Yeni bir villa turundan herkese merhabalar. Denizi çekip villadan bahsediyor diye içinizden iş geçirebilirsiniz. Sahile yalnızca 50 adım mesafede her odası ebeveyn banyolu olan bir villanın tanıtımı için geldik. Ben denizden uzak yaşayamam. Benim denizle iç içe olmam lazım. Sabah kalkıp denizin o nefis kokusunu ciğerlerime nüfuz etmem gerekiyor diyorsanız bu villayı sizin için aradık bulduk. Ne sarı sitede ne de başka hiçbir emlak portallarında vakit harcamayın. Bizlere ulaşın, kriterlerinizi belirtin. Bizler sizler için istediğiniz şekilde nokta atışı villalar bulalım. Şimdi hep beraber villamıza doğru bir yürüyelim istiyorum. Evet, villamızın önüne geldik. Denize sadece 50 metre mesafede. Her odamızda ebeveyn banyomuz, şöminemiz mevcut. Bir de artı olarak su indirimi kullanabileceğiniz bir yerdesiniz. Artezyen su kuyumuz var. Sahile yalnızca 50 adım mesafedeyiz. En yakın kurumsal markete aynı şekilde 100 adım mesafemiz var. Dolmuş duraklarına yine 100 adım mesafemiz var. Dilediğiniz kriterlerde bir yer bulmak zorlaşıyorsa bizlere ulaşmanız yeterlidir. Şimdi gelin hep beraber evin villamızın bahçesinden başlayıp bir tanımaya başlayalım. Burası villamızın ön cephesi. Hem önü hem arkası yol. İki cepheli bir villadayız. Bu tarafımızda yol, sahile yürüyebilirsiniz. Yine arka cepheden de sahile yürüyebilirsiniz. Burada bir bahçe peyzaj alanımız var. Villamız tam 5 yaşında. Mal sahibi uzun zamandır kullanmadığı için biraz bakımsız kalmış olabilir. Bu da artık yeni sahibinin nasibi olsun diyelim. Burada bir adet artezyen su kuyumuz var. Arıtmaları dahi takılmış. Yani burada su indirimimiz var. Mevcut bir meskende kullanılan su ile aynı değil. Sizin faturanızla mevcut bir mesken faturası arasında bir fark gösteriyor diyebilirim. Villamızın bahçesini şöyle bir gezelim. Yine diğer tarafımızdan da dilerseniz villaya giriş yapabileceğiniz bir alan mevcut. Buradan da aynı şekilde villanızın bahçesini kullanıp buradan da dilerseniz villaya giriş yapabilirsiniz. Şurada bir yaya yolumuz mevcut. Aracınızı park edeceğiniz alan da burası. Burası villamızın mutfak alanından çıkan veranda alanımız. Dilerseniz yan komşunuz gibi burayı camla kapatıp çok güzel bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Brüt arsa payımız 160, net kullanım alanımız ise 135 metrekare. 3 oda, bir salonu, açık mutfak. Denize yalnızca 100 metre mesafede. Fiyatımız 13 milyon 750 bin liradan güzel pazarlıklı bir yer tanıtıyoruz sizlere. Şimdi hep beraber evimizin içine geçelim. Yine villamızın ön tarafında güneş krizi konmuş, çok şık duruluyor. Şuradan bir denizle olan mesafeyi bir çekebilir misin?
Sabah evinizden uyanıp dilerseniz orada şu an sahilde balık tutan vatandaşlarımız da var. Onlara katılıp beraber balık tutabilirsiniz diyebileyim. Şimdi villamızın içine doğru geçelim. Salon alanımızdayız. Aşağı yukarı 40 metrekarelik büyüklüğünde bir salon alanı. Uzun uzadıya şeklinde gidiyor. Şu gördüğünüz alan oturma salondaki oturma grubu koyabileceğiniz oturma alanınız. Burada hemen şöminemiz var. Bence de çok güzel duruyor. Tüm katları sadece buradaki şömineyi yakmanız yeterli. Tüm katları ısıtabiliyorsunuz. Çünkü en üst kata terasa kadar çıkış verilmiş bir şekilde. Villamızın zemininde yine laminat parkeler kullanıldı. Tavandaki detayları çekmeni istiyorum. Bence çok şık duruyor. Bugüne kadar gezdiğim en güzel, en şık tavanlardan biri olabilir. Çok şık avizeler koyabilirsiniz. Yine alarm sistemimiz, yangın sistemi alarmımız yine aynı şekilde konulmuş. Hiçbir eksiğimiz yok. Evrak eksiğimiz yok, tapu eksiğimiz yok. Kat mülkiyet tapulu sahile yalnızca 100 metre mesafede bir villa tanıtıyoruz. Dilerseniz burada bahçe alanına çıkabileceğiniz iki adet sürgülü penceremiz var. Oradan da bahçe alanınıza çıkış yapabilirsiniz. Ne demiştik? Mavişehir'deyiz. Sahile yalnızca 100 adım mesafede bir villa tanıtıyoruz. Burası çamaşır makinesi ve kurutma alanı makinenizi koyabileceğiniz bir alan. Yani derli toplu bir şekilde villamızda ortak kullanım banyo, WC yok. Tüm odalarımız ebeveyn banyolu olduğu için bir de çamaşır odası düşünmüş. Şurada en alt katta bir genel kullanım banyo, pardon, genel kullanım WC alanımız var. Lavabo alanımız var. Orayı bir göster istersen. Burası mutfak alanımız. Orayı gösterdiysen sana zahmet mutfak alanından biz devam edelim. Burası villamızın mutfak alanı. Çok ferah, çok geniş. Yine arka bahçeye çıkabileceğiniz, yani az önce belirttim ya, veranda yapabileceğiniz alana çıkış yapabileceğiniz bir tam açılır bir adet de balkonunuz burada yine mevcut. Bahçe alanına çıkabilirsiniz. Şöyle bir şuraya bir gel istersen. Dilerseniz burayı çok rahat bir şekilde ayrı bir mutfak yapabilirsiniz. Buradan duvar örebilir ya da bir verandayla burayı kapatabilirsiniz. Dilerseniz buraya ada mutfak atıp bar tabureleri koyup yine bir ayrı mutfak haline getirebilirsiniz. Hem arka tarafımızda bahçe, hem ön tarafımızda bahçe, hem sahile yalnızca 50 adım mesafede. Fiyatımız da 13.750.000 lira. 3 katlı bir triplex villa tanıtıyoruz. Şimdi hep beraber bir üst kata doğru çıkalım. Merdivenlerimiz yine gri renkte mermerden yapıldı. Yine aynı şekilde merdiven korkuluklarımız alüminyumdan yapıldı. Çok geniş, çok ferah bir yerdeyiz. Seni şöyle bir şu odanın içine alayım. Üst kattaki ilk yatak odamızdan başlayalım. Şu köşeye geçebilir misin sana zahmet? Yine zeminlerimizde laminat parkeler kullanıldı. Tavanda yine çok şık desenler verildi. Yine aynı şekilde dilerseniz avize koyabileceğiniz avize çıkışımız da var. Odamız, tüm odalarımız ebeveyn banyolu ve tüm odalarımızın da balkona çıkışı var. Şuradaki ebeveyn banyonu senden bir göstermeni istiyorum.
Banyomuzun yine seramikleri de ışıl ışıl. Bence fiyat performans olarak sahile mesafesi yakınlığı olarak çok güzel bir villa diye nitelendirebiliriz burayı. Yine şuradaki balkon alanını da senden çekmeni istiyorum. Şurayı bir çek. Merkezi bir konumdayız arkadaşlar. Sahile bu kadar yakın olup bu kadar uygun fiyatta olan bir başka yer daha bilmiyorum ben. Siz biliyorsanız buyurun yorumlarda belirtin. Fiyatımız 13 milyon 750 bin lira. Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Fiyatımızda da çok güzel pazarlığımız mevcut. Odalarımızın tümün hepsinde 2 adet sürgülü açılır penceremiz var. Biri Fransız balkon, biri tam balkon. Şuradan götürmüşsün. Aşağıdaki siz şöminenizi yaktınız. Üst kattaki odamız nasıl düşünce ısınacak diye dert etmeyin. Şömine çıkışlarımız ta terasa kadar çıktığı için aşağıdaki şömine yaktığınız zaman burada da çok rahat bir şekilde ısınabilirsiniz. Hemen ön cephenizde bir adet Fransız balkon ve tam karşınızdaysa Ege'nin masmavi suları. Şuradan bir ebeveyn banyosunu da bir senden çekmeni istiyorum. Yine ön cephedeki, yine diğer tarafındaki sağ tarafında duran balkon alanında çek. Her odamızda hem Fransız balkon var hem de küçük bir balkon alanımız var. Yani çıkıp şöyle bir derin bir nefes çekeyim, bir doğanın, denizin kokusunu alabilin diyorsanız camınızı açmanız sizin için yeterli olacaktır diyebiliyorum. Sahile yalnızca 100 adım mesafedeyiz. Önümüz komple yeşil alan. Şu anki tarım arazisi diye geçiyor. Herhangi bir yapılaşma söz konusu değil. Tabi ileriki zamanlarda ne olur onu da bilemiyorum. Onu da bir zaman bize gösterecek. Yine villamızın merdivenlerinde spot aydınlatmalarımız bizi merdiven boyunca takip ediyor. Üst katımızda bir adet ebeveyn banyolu yatak odası ve bir adet terasımız var. Toplamda 3 katlı bir villa tanıttık. Bu üst kattaki son odamız. Yine zeminlerde ahşap desenli seramikler kullanıldı. Çok ferah, çok geniş bir yatak odası. 17-18 metrekare büyüklüğünde. Çok büyük bir yatak odası. Yine merkezi uydu sistemimiz aynı şekilde takılı bir şekilde far dışarıdan yine aynı şekilde merkezi kamera sistemi kurabileceğiniz alan söz konusu. Şuradan şu ebeveyn banyosu bir çekmeni istiyorum senden. Sana zahmet, oda kapılarımız yeni takıldı. O yüzden pervazları daha işçiliği biraz söz konusu. O pervazların hepsi elden geçilecek. Şayet içeride hiçbir masraf etmeden ben burayı biraz daha kendim uğraşmak istiyorum diyorsanız burası da tam size göre. Evet, havuzumuz yok ama benim ilk videoda belirttiğim ve çoğu kişinin arayıp nazire ettiği Allah'ın havuzu sadece 50 adım mesafede diyebilirim. Burası villamızın terası. Dilerseniz burayı camla kapatabilirsiniz. Buraya dilerseniz bir mutfak atabilirsiniz. Siz artık keyfinize göre canınız nasıl istiyorsa o şekilde dizayn edebilirsiniz. Yine villamızın terasında yine çok şık bir pergolemiz yapıldı. Burada elmas kesim aydınlatmalar koyabilmeniz için kesimleri, gerekli kesimleri yapıldı.
Yine burada bir adet barbekü alanımız var. Yine şöminemizin çıkışı. Burayı da bir gösterseniz zahmet. Burada da çeşmemiz ve mutfak giderlerimiz var. Dilerseniz buraya küçük bir ada mutfak atıp şu manzaraya karşı sabah kahvaltınızı, akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz diyebilirim. Videoyu sizler için kısaca özetleyip toparlayabilirsek özet olarak şunları söyleyebiliriz. Didim Mavişehir'deyiz. Sahile yalnızca 50 adım mesafede. Brüt arsa payı 160 metrekare olan, net kullanım alanı 135 metrekare olan 6 yaşında ön cephe köşe konumda triplex bir villanın tanıtımını yaptık. Fiyatımız 13 milyon 750 bin lira. Diğer tüm ilanlarımıza ulaşabilmek için Google'da arama motoruna Mücahit Uzuntürk yazmanız yeterli olacaktır. Sürçülisan ettiysek affola. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.